Selamünaleyküm. 1 Mayıs. Almanya'dan parçalarımız gelecek. Havalimanında onu bekliyorum. Saat 5 oldu. Hava 3 derece. Bu araba işi iyice bana eziyet olmaya başladı. Uçakta rötar yaptı. Gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Oy, paketler geldi. Anam dondum, hava 1 derece. Of, uzunları yakmıştım ben de. Göremiyordum da. Evet, saat 6 oldu. Artık eve gitme vakti. Hava aydınlandı be. Hiç uyumadım. Yarın görüşürüz artık. Evet, dün Almanya'dan gelen kargolarımızı teslim almıştık. Şimdi kargolarımızı bir açalım, kontrolünü yapalım. Evet. Şimdi bu parçalarımızı biz S14 için istemiştik. Burada epey bir parçaya ulaştım aslında ama fiyatlar çok pahalı. Almanya'da daha ucuzdu. Oradaki müşterilerim sağ olsun. Buradan Önder abime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Kenan'a da çok teşekkür ederim. Şu parça benim yaklaşık 1,5-2 aydır beklediğim VVTi'li şeffaf kapak. Benim aracımın üzerindeki külbütör kapağının kayboldu. Yani bir sürü parçam kayboldu. Kolinin bir tanesi kayboldu. Kocaman bir koli gitti. Koliyle beraber bir sürü trim parçalarım, arabanın iç plastik parçaları, işte külbütör kapağı, bu kapak 3000 lira. Yani kaybolan kapak 3000 lira. Bu da 180 dolar mıydı? 118 dolar mıydı? 108 dolar mıydı? Unuttum. Pardon, euro. Bu da öyle bir şeydi. Ama şu an geldiğine çok sevindim çünkü mavi kayış taktık. Yaklaşık 200 dolara falan almıştık o kayışı da. Sırf görüntü amaçlı yani. Aslında siyah kayışında bir şey yoktu, bir problemi yoktu. Taktığımız kayış kirlendi. Kapak olmadığı için. Şimdi kayışı güzelce temizleyip, inşallah temizleyebilirsem tabii, bu kapağı takacağız. Yani yavaş yavaş aracımızın içi güzelleşecek. Bu kapağımız bir dursun bakalım. Şöyle kaybetmeyelim, cıvatalarını da koyalım. Bu neymiş? Bir de buna bakalım. Heh, tuşlarım. Mesela tuş mevzusuna gelirsek. Çakmaklık da göndermişler. Şimdi tanesi 15 euro. Bunların hepsi vardı bende. Ya döşemecilerde kayboldu. Ya bilmiyorum, bir yerde kayboldu bunlar. Kolinin içerisindeydi. Aynı kolinin içerisindeydi.
Sadece buradan şu dörtlü düğmesini bulabildim. Bu dörtlü düğmesini de hurdacılarda buldum. 500 liraydı. İnternetten 126 liraya aldım sıfırını. Bu dörtlüyü takıp muayeneye gittim. Diğerlerinin çok bir fonksiyonu yok işte. Bu sis farı. Bu arka cam buğu çözücü, ısıtıcı. Bu da bir ısıtıcı da nerenin ısıtıcısı bilmiyorum. Bunlar direksiyonun kenarında duruyor. Şununla beraber bu da far ayarı. Direksiyonun yanındaki bakalite takılıyor bunlar. Bunlar da geldi. Bunların da tanesini 15 euro verdik. Yani 45, şurası 60 yapar. 105 euro da burası yapıyor. Bu kutumuz bitti. Şimdi bu kolye geçiyoruz. Evet, işte esas beklediğim mallar geldi. Orijinal sis farları. Hem de bir saniye. Şöyle göstereyim. Bunlar normalde geneli sarı renkli oluyor. Kendinden bu orijinal. Harika bir şey. Bu var ya, arabada çılgın duracak. Çılgın. Yani çok iyi oldu ya. Bunun fiyatını unuttum. Bunu pound aldık. Bu İngiltere'de satılıyor. Bu mükemmel olacak. Fakat sanki bu da biraz bir uydurmasyon gibi duruyor ya. Şunun arası açık gibi. Buradan bu su girer buna vallahi. Evet. Bunun arası açık gibi duruyor. Tayvan malı. Bilemiyorum. Orijinal bir malzeme değil. Ama güzel. Mükemmel. Bundan hiç kimse de görmemiştim. Bu çok iyi oldu. Yanlarında ampullerini de göndermişler. İşte mesela bunu buradan almış olsak burada ampul ampul çıkmaz. Kim geldi lan? Açmaya devam ediyoruz. Esas mallar burada. Bak adamlar şeyle sarmış ha. Çelik bandıyla. Mal kaliteli. Paketleme çok kaliteli. Şunu kesmek istemedim ya. Bak abi bak, kaliteye bak. Adamın
eBay'dan mı aldın?
eBay'dan almadım. Şeyden. He, eBay'dan aldım.
eBay DE.
eBay'de.
Adam mesela yanlış parça ya da eksik parça gönderdi.
Abi Avrupa'da böyle bir iş olmuyor ya.
Abi eksik adam
Adam parça koduna kadar veriyor. Parça kodu olmadan mesela olmaz diyor.
Kanka tamam evet öyle ama işte ne bileyim eksik paketledi. Bir hata yaptı. Öyle durumda ne yapacağım?
Bilmiyorum, hiç başıma gelmedi. Al. Aynı tuştan bir tane daha aldık. Bulamadığımız için önce tuşları tek tek almıştım. 15 euro, 15 euro, 15 euro buldukça alıyordum. Sonra böyle seri denk geldi. Seri alıp bunu aldığımı unutmuşum mesela. Aynı tuştan bir tane daha aldım. İşte esas mallar burada. Esas mallar. Bunlar var ya. Bunlar alt takımın poliüretan malzemeleri. Mükemmel bir malzeme. Arabanın alt takımında işte tablalara, traverse vesaire oralara takılacak malzemeler. Oradaki siyah kauçuk plastik malzemeleri çıkartacağız. Yerine bunları takacağız. Bunların fiyatını unuttum ama bunlar biraz pahalıydı. Bunlar sanırım traversin büyük parçaları. Şunlar tablaların falan olabilir. Küçük parçalar. İçinde burçlarıyla beraber. Bunlar çok uzun yıllar gidiyor. Eskimiyor kolay kolay.
Islak mendil gibi bir şey var. Onlar ne?
Bunlar bunların yağları.
Hmm.
Şunlar da muhtemelen o tabla fişeklerin, Z-rodların vesaire de olabilir. Aynısından bir tane daha var sağ sol. Bunlar gerçekten süper oldu. Arabanın alt tarafını komple söktürüyorum. Travers dahil altını tamamen boşalttıracağım. Altının şeylerini güzelce temizleyeceğim. Zeminini. Kapatılması gereken kapaklı yerleri silikonla kapakla kapatacağız. Ondan sonra güzelce tertemiz bir pütür atıyoruz. Belki pütürü sarı atabilirim, belki gri atabiliriz, tam emin değilim, ya da siyah da atabilirim. Eğer ki zemin pütürünü siyah yaparsam alt takım parçalarını kumlatıp nardo griye boyatıyorum. Bunları da takınca arabanın altı mükemmel gözükecek. Altına kim bakacak? O meşhur de. Evet. Şimdi geliyoruz son parçamıza. Şimdi bu parça aslında ben biliyorum bunun ne olduğunu, tahmin edebiliyorum. Bu özel kargoyla geldi. Niye böyle bir şey yapıldı? Ekstradan para ödedim bilmiyorum. Bunu çok da böyle şey bir malzeme değil aslında ama.
Uçakla gelmiş herhalde.
Evet. Neyle gelecek oğlum adam?
Adam uçakla mı geldi?
Evet.
Hmm.
Şimdi ben bunu böyle keserken de malzemeyi de kesiyormuşum. Şimdi bu malzeme aslında bende var. Lan bant o kadar kaliteli ki. Açamadım bile ya.
İkinci el malzemeyi adamlar nasıl paketliyor? Şimdi ben ne yapıyorum? Çıkartıp atıyorum direkt. İşte malzeme bu. Bu aslında bende var. Bunun da şurası kırıkmış. Bu bende var. Benim döşemeciler şu tuşları kaybetmişti. Yok abi sen bize getirmedin abi. Bizde değil abi. Olsa burada olur abi. 3 ay sonra çıktı tuşlar. Ben bunu satın aldıktan sonra çıktı. Şimdi bunu boşu boş yere almıştım. Şu tuşlar için almıştım. Hepsine 15, 15, 15, 60 euro verecektim buraya. Bunun komplesini 80 euroya aldık. Benim zaten şu kapağımı da kaybetmişlerdi. Bu kapağı da bu sayede edinmiş olduk. Neyse ben yine de bunu takayım. Bunun en azından şurası sağlam. Benimkinin burası yırtıktı. Benimkini satmaya çalışırım. Yalnız bunun da şeyi tutmuyor. Neyse bunu açmayı verelim. Evet, bir parçamızı daha tamamlamış olduk bu sayede. Şuralar biraz zarar gördüğüne göre bunda hidrolik el freni mi varmış ki? Şöyle çekse. Yok, el freni olsa burada olur. Neyse yani burası biraz yaralı. Bu bölge biraz bayağı yaralı. Belki şu malzemeyi aktarırım benimkine. Başka ne var? Bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Bunlar herhalde destek amaçlı koyuluyor. Evet, parçalarımız bu kadar. Görüşürüz. Evet, şeffaf kapağı taktık. Kayışı da temizledik. Mala bir bak. Yedikçe güzelleşiyor gavur. Evet, eski bujilerimiz ayarsızken de kullanmıştık. Bujilerin durumu iyi olmayabilir diye Bkr7 iridium buji aldık. Şimdi bunları değiştireceğiz. Şu mavili olan bizim arabanın üstünden çıkan buji. Şu siyah olan bizim yeni aldığımız iridium bujiler. Bunlar platinyum yazıyor üzerinde. Tam ben anlamıyorum ama Köksal Baba baktığında bu bujiler atmosferik bujisi. Bunlar iyi olmaz ama çok uzun ömürlü, dayanıklı buji, bir şey olmaz dedi. Dursun yedekte dedi. Biz yine de bunları takacağız. Anam. Fuat bu ne biçim sıkmış ya. Bir tane başka tip bir buji çıktı. Şimdiki halle.
Her tarafı da yanıyor, çok sıcak. Tüh. Hafif şöyle bir sıkalım. Tamam. Evet. Abi buralara yapraklar yapraklar nereden gelmiş ya? Bu da gevşek çıktı. Bu da fena değil. Aslında şu gözlere bir hava tutsaydım çok güzel olurdu da. Bu bujilerin tanesi 250 lira. 6 tane aldık, 1500 TL. Hafiften bir şöyle sıkalım. Şöyle çatlatırız, kırarız falan. Son çıkmıyor. Anam. Evet. Bunun soketini bir sökelim diyeceğim. Sökemedim. Bastırıyoruz, ittiriyoruz, çekiyoruz dedi ama ben niye yapamıyorum? Bastırdık. İttirdik.
Sökemediğim için böyle bıraktım. Bu da son bujimiz. Bunu da takalım. Bunun içinden toprak moprak çıktı lan. Bir saniye abi. Şunu da güzelce bir koyabilirsek yerine. Evet. Son bobini de takalım. Arabayı ben bir içeri alayım. Tamam. 3 tane kelepçe, en küçüğü. 22,5 lira. Şu benim yaptığım işlemden her yerinden hava kaçırıyor. Hiç teflon falan sarmamıştım. Yapılması gerekiyormuş. Şimdi tek tek işte şunlara ben kelepçe atmamıştım. Burada çok basınç yoktur zannediyordum ama varmış. Buralara küçük cırt kelepçelerle tutturacağız. Şuralara teflon sardık. Şuna ve şuraya. Selenoidin de şu valflerin girişlerinin çıkışlarını sıkacağım. Daha sonra tekrar basınç testi yapacağız.